Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte oynadı, oynadı, yeni bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun adı Süt Choho. Hadi oyuna başlayalım. Evet efendim, oyunumuz başlıyor. Sesi biraz kısacağım. Ses bir olsun. Evet. Ee, nasıl bir oyun bilmiyorum. Oo, hikayesi de var lan. Evet. Bir kase var. Ee, süt adam e, kaseyi dolduruyor. E, çikolata adam ise e, çikolata mısır gevreği koyuyor. Bir kız çocuk geliyor. Ee, sevmedi galiba. Bizimkiler de şaşırıyor. Ee, süt şey düşünüyor. Ee, süt mısır gevreğinden dolayı düşündü. Ee, çikolata da süt koyduğu için kız yemedi diye düşündü. Ama kızın canı istemedi olabilir yani. Kız canı istemedi. Ve böyle bir adamlar savaş oyunu yapmış. Çok saçma. Bir şey diyeyim mi? Oyun çok saçma, evet. Go, let's go. Evet. Nasıl oynayacağız? Evet, bu hareket tuşu. Tamam. Bu üç e, boyutlu bir oyun. Tatlı bir oyun. Yani şimdilik. Hikaye anladığımıza göre e, ya süt tarafından kız istemedi, yemedi veya çikolata tarafından. Biz süt tarafındayız. Allah'ım, nasıl bir oyun? Ne diyor? Evet, zıplama tuşu var oyunda. Güzel. <gasps> Oğlum ben niye bu oyunu oynuyorum ya? Evet, buraya da geçtik. Ne diyor? Bombacıyı tay... Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Neyse. Ne o? Çikolatalar ortaya çıktı. Hadi vurma zamanı. Hadi. Ulti açtı bizimki. Ne diyor? Ee, gelmek için her... Nasıl? Ha oğlum. Otomatik vuruyor lan. Oğlum otomatik vuruyormuş. Ne diyor? Şarjör düğmesine dokunun. Neyse, ses kapatacağım ben. Ne diyor? Becerinizi kullanın. Tamam, kullanayım. Ne oluyor? Oy, bu ne? El bomba. Süt el bombası. Aşağı düştü. Süt el bombası. Allah'ım ya Rabbim, öldüremiyoruz ya. Süt e, ne bilmiyorum falan filan. Neyse ben geçeceğim burayı ya. Vur vur abi vur. Bitti. Ne yapacağım?
Lan adamlarımız adamlarımız kavgayı ne diyor? Süt şişesi süt, süt şişesine yak, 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 yaklaş ve sütü doldur diyor galiba. Nasıl? Ha, tamam. Oyun amacı bu mu? Ya oyun amacı bu mu yani? Öğretici tamamlandı, mükemmel. Güzel. Öğretici bitti. Aferin diyor bizimki. Teşekkürler. Sütler kazandı. Oha. <gasps> Oyun çok saçma. Ne diyor? Server'a katıl. Bilmiyorum ki. Ne serversa. Kasaba. Oğlum oyun hem saçma hem tatlı. Anlatabiliyor muyum? Oha! Bir şey diyeceğim. Aa, lobisi var lan bunun. Bunlar canlı bir de. Oha, canlı kişilerle oynuyoruz. Bunlar yürüyor bu arada. Bunlar bot değil. Vallahi bunlar bot değil. Oha, atları da. Mük oğlum oyun. Oyun oyun coşmuş aga. Oyun coşmuş. Altta oyun kısmı var. Tıklayayım bayım. Oyun modları. General. General ne diyor? Ee, süt şişeleri al ve kazan. Bu ne yapıyor? Aa, çikolata tarafına geçtim. Ya yok, ben temiz. Ben beyaz süt istiyordum ya. Çikolata olmak istemiyordum. Neyse. Ne yapalım? Çikolata iyidir. Özel gücümüz varmış bu arada. Onu kullanacağım. Şimdi. Urrrr. Sonic Dash. Güzel. Bırak lan onu. Bırak. I, I, öldüm. Evet. Öldük. Çok normal. Öldük. Evet. Öldük ağabey. Öldük. Bu ne yapıyor? Biz süt toplamamız lazım yani. Şu anki görevimiz süt toplayacağız. Allah'ım yarabbim. Hay nasıl bir oyunsa onun başka bir şeyini yapmışlar gerçekten. Çok saçma. Kaç abi, kaç kaç kaç. Kaç. Sonic Dash. Woohoo. Sonic Dash'imi kullandım. Arkaya el bombayı fırlattım. Zıplıyorum. Zıplıyorum. Vurmasınlar. Vurma. Vurma. Aa. Niloya. Niloya tarafından öldürüldüm. Aman yarabbim. Niloya tarafından. Lan sütümüzü kaçırma. Gel vur. Gel vur. Gel vur. Bu ne oğlum? Vurmuyor lan. Hop. Niye otomatik vurmaya aldınız? Ben sıkmak istiyordum. Lan sütümüz, sütümüz, sütümüzü vuramazsın. Vuramazsın diyorum. Sütümüzü kaçıramazsın. Heh, bu daha iyi. Lan sen Çukuli. Çukuli. Sütümüzü alamazsın. Tamam. Oyun niye böyle bir oyun? Hı, sütümüzü bırak.
Bu da bizim kasemiz, sütümüz falan. Karşı tarafın sütünü korumak lazım bir yandan da. Karşı tarafın diyorum. Ee, karşı tarafın sütünü almamız lazım. İki tane süt var. Biz iki tane sütün de bir tane alamamışız. Biz bir tane süt almamız lazım. Bu arada iki tane silahımız var. Bir tabanca, bir taramalı. Güzel yani oyun. Oğlum niye gidemiyorum lan? Tamam. Ne oluyor lan? Kedi. Kedi. Wow. Spin dash. Kaç. Kaç kaç kaç. Ne yapıyorsan yap. El bomba at. El bomba at. Ben kaçar. El bomba attım. Kaç kaç kaç. Hayır. Görmesinler beni. Hadi. Koy. Koy şunu. Hayır. Güzel. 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 Gel lan. Gel. Hadi. O. Tamam. Güzel hareketti. Abo yine saldırıyorlar. Git. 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 Tamam. Öldüm. Geri geldim. Lan sütümüz. Tamam. Güzel. Let's go. Hadi. Sütümüzü hiç kimse alamaz. Bizimkiler niye süt alamıyor? Kardeş süt alsana. Ben burayı koruyacağım. Tabancayla deneyeyim mi? Tabanca. Aa vuruyor, sıkıyor yukarıdan. Vuruyor, yukarıdan sıkıyor. Şerro. Yukarıdan sıkıyor bir de. Gel lan buraya. Sonic Dash'ten kaçamazsın. Git. Lan. Nasıl? Bunun özel gücü böyle mi? Kedinin özel gücü böyleyse abi. Lan. Benim canım nasıl doldu az önce? Hasar alıyorum. Nereden hasar alıyorum? Ha, şundan hasar alıyormuşum. Öl. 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 Ya ben normalde ben süt takımı tutarım ama oyunun kuralı öyle. İstediğiniz takımı seçemiyorsunuz. Oyun ayarlıyor her şeyde. Maşallah. Bir şey diyeceğim. Biz sütü niye alamıyoruz? Ben süt almaya gideceğim. Sütü korumayacağım. Sıkıldım. Sütü korumaktan sıkıldım ben direkt. Hayır. Güzel, ölmedim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oğlum ne yapıyorlar lan orada? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Sütü koruyorlar bir de oradan. Beleş alalım. Şeyi alalım beleş. Ben buna izin verir miyim? Tabii ki. Koş. Koş abi koş. El bomba at. Ara sıra da el bomba at. Tamam. Geliyor. Geliyor. Sonic Spin Dash. Adamım. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Ne yapıyorsan yap. Koy şunu. Bitti. Vallahi bitti. Çikolatalar kazandı. Let's go. Evet, sıradaki oyunumuza geçtik ve kazanmak için düşman vuracağız. Tamam. Düşman vuracağız arkadaşlar. El bomba. Vur vur vur. Vur vur vur. Hayır. Öl. Tamam, öldü. Güzel. Güzel. Çok güzel. Hadi takım arkadaşlarım. Hadi. Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Bunları vuracaksınız. Niye siz kapışmak yerine uzaklaşıyorsunuz? Gel lan buraya. Vurarım böyle. Acımam. Acımam. Çünkü bir oyun. Oyunda acımak yok. Yani. Şarjör dolduralım biraz. Tabancayı deneyeceğim ben. Artık sıkıldım. Tabanca. Tabanca gücü. Hı. Hı. Tabanca güzel hasar veriyor. Güzel tutturuyor bir de. Sıkıntı yok. Allahu Ekber. Hareket hızı yüz elli, güzel. Hareket hızımız artmış lan. Çok güzel. Güzel. Fena değil. Oyun e, çok saçma. Hoşuma gidiyor. Evet, saçma oyunları severim. <laughs> Ne diyorum ben ya? Öl. Öl. Beni öldüreceksin. Sen beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldüreceksin? Gel lan buraya. Öl. Öldü. Hadi bayım. Hadi bayım. Tamam. Arkadaşımız ölmüş. Allah rahmet eylesin. Piu. Piu, piu. Sen bana mı saldırıyorsun? Gel lan buraya. Ee, bir şey diyeceğim. Aa, aşağıda karakterler var. Başka karakter, evet. Ee, Medic ne? Medic. Medic. Ee, özel gücümüz de değiş. Ne diyor? Maksimum sağlığı yüz elli arttı. Güzel. Bir şey diyeceğim. Başka karakterler varmış. Özel gücü kime deneyeyim? Ee, kim? Ee, şu. Şuna deneyeceğim. Oha. Oha. Ben ona can veriyorum. O da bana can veriyor. Yani kendimi canlandırırken ben de ona canlandırıyorum. Güzel. Mantıklı. Gel gel. Ee, bari şey yapalım. Oha, ateşli hızı yüz artar. Biz öldürek bunları ya. Bunlar bot zaten. Biz bunları öldürek. Biz bu maçı da bitirek direkt. Harbiden. Vursana. Ha, şükür. Şükür. Dal. Ee, neredesin? Tamam. Herhangi bir kişiye can verdik. Sıkıldım vallahi sıkıldım. Oyun niye bitmiyor? Bu oyun bitmesi lazım. Maçı geçek bari. Sonunda bitirdik. Sütler kazandı. Tabii ki ne kazanır biz? Süt. Sütler kazanır. Evet. Bir şey diyeceğim. Ben niye bu saçma sapan oyun? Neyse. Kahramanları... Aa oğlum beleşten mi veriyor lan bu karakterleri? Assault var. Ee, Twerk atma. Medic var. Medic'i gördük. Bomber var. Hayalet var. Ee, aa Ninja. Yok, Cat var. Kedi var lan. Vallahi kedi var. Bu ne Iron Man? Iron Man ama ben kedi seçeceğim. Vallahi kedi olmak istiyorum. Aa, Muyo Cat.
Tatlı la. Harbiden çok tatlı. Silahlarımız da buradaymış bu arada. Tabanca kısmı da evet. Baya para istiyor ya. Bir şey diyeyim mi? Harbiden. Aa, ben kedi mi oldum şimdi? E, kendimi göremiyorum. Neyse aman. Biz oyunumuza tekrar ne diyor? Ee, la oyuna başlamadım bile. Ne zaman bit? Evet, sıradaki maç. Ee, şimdi ne diyor? Müfettik salyan salyangoz mu yeneceğiz? Çok saçma. Bunları vuracak mıyım? Tamam. Özel gücümüz var, deneyeyim mi? Veya sonra mı deneyeyim? Aa. Bana neyi hatırlattı biliyor musunuz arkadaşlar? Aa, ayak izimiz de var bu arada. Honor of Kings'teki. <laughs> Neyse boş verdim. Mia. Aa, doğru lan, özelliği kullanamadım. Neyse kullanırız. Sıkıntı yok, relax, relax, sıkıntı yok. Kullanacağım, kullanacağım. Kullanacağız. Ee, tamam, burası karşı tarafın. Öl lan. Öl. Abi ne çabuk. Ne çabuk. Ne çabuk. Dur bir. Lan bırak beni. Sen ne işin var burada? Senin de ne işin var la burada? Haydi oğlum, sen bizim yerimizde ne işin var? Ama bir daha geliyor bu. O. Oo. Ha, o bizdenmiş. <laughs> Bizdenmiş, Allah'ım yarabbim. Haydi oğlum siz. Mırrrr. Ha. Tamam kedi. Ee, evet. Saçma sapan bir özellik Allah'ım yarabbim. Şimdi salyangozları ne yapmak gerekiyor? Hadi ulti kullanma zamanı. Vurrrr. Bu mu yani? Bu mu? Neyse. Oğlum bu salyangozlar niye ölmüyor? Ölmesi gerek bu salyangozun. Miyav. Ee, evet. Ee, e, şey. Assault'a geri gerek ya. Assault güzel. Yani. <gasps> Niye kaybediyoruz? Hayır. Bunlar temiz süt kazanacak. Çikolata değil. Çikolata en zararlı. Süt ee, güzel. Güzel öldü. <laughs> Lan. Ona o bir video yapmama izin vermeyeceksin değil mi? Devam.
Ben ne yapacağım onu bilmiyorum. Yeniliyoruz. Salyangoz mu yok edeceğim acaba? Tamam ya, salyangoz. Şerro. Ee, tamam. Server'dan çıkabiliyor muyum? Bir bombacıyı deneyelim. Bombacı nasıl bir şey acaba? Bombacıyı merak ettik. Lan oğlum siz var mı siz? Siz yok mu siz? Siz beni ölüp öldürüp duruyorsunuz var ya. Oyun bitmesi de iki dakika mı neymiş? Siz öldürüyorsunuz var ya cakkallar. Cak sen de koruyorsun değil mi lan burayı? Öl şimdi. Miyav. Mua, mua, mua. Güzel. Doldur mermiyi. Koruyacağım la burayı. Ee, yukarıda bir şey var. Yukarıda bir şey tıkladım ben. Evet, özel gücümüze bastık. Vay. Fena değil. İleri gidip ileri gittikten sonra biraz e, bomba fırlatıyor. Değişik ve biraz saçma. Sinirim bozuldu. Sıkıl. Oğlum oyuna başlamadan bak, ciddiyim. Ciddiyim ben. Oyun bitecek zaman durdurmuyorum. Başlatmıyorum videoyu. Server'a giriyorum, o oyunu videoyu başlatıyorum. Bir bakıyorum bunlar kazanmış. Benim suçum değil ki yani. Orada benim suçum değil. Evet, git. Ölüm. Yine düşman yeneceğiz. Başka bir mod istiyorum ben, bu değil. Arkadaşlar oyunu bula bula bunu buldu ya. Yemin ederim. Ben mod istemiyorum. Ben başka mod istiyorum ama. Yok, olmuyor işte. İlla bu, illa bu. Biraz da bu moda bakayım diyeceğim, öleceğiz. Ne işte. Assault seçeceğim ben de o zaman. Seni ayvayı yiyeceğim. Seni ayvayı yiyeceğim. Ben onu bilir. Sen bu gevezeye biter. Araba sürüyorlar. Aa, ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Araba nasıl sürüyoruz? Ama araba sürüyor. Nasıl sürüyorsun? Bana da versene. Ben de süreceğim. Ben de süreceğim. Ben de istiyorum. Ayıp ediyorum. Ben de istiyorum. Oğlum vurma. Öldüm. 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 Ne istiyorsun? Kanımı mı? Bedeni mi? Ne istiyorsun? Ya yeter. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani ben daha ne yapabilirim ki, bir daha deneyeceğim bir. Ya arkadaşlar oyun bu kadardı mecburen. Yani oyun oyun komik, komedi bir oyun. Animasyon yani konusu değişik.
Nasıl anlatayım ki ya? Neyse arkadaşlar, kapatıyoruz işte, hoşçakalın. Bay bay. Ha bu arada bir şey öğrendim. Ee, balon diye bir şey var, tamam mı? Zıplıyorsun. Ee, zıplıyorsun. Ee, la ben uzaya gidiyorum.